Merhaba arkadaşlar, bugün 21 Nisan 2024 yeni bir yayınla birlikteyiz. Türk ordusunun Metina'ya yönelik yeni bir operasyon başlattığı, yeni bir saldırı başlattığı açıklandı. Konuya dair HPG Basın İrtibat Merkezi bugün sabah itibarıyla bir açıklama yaptı ama önümüzdeki saatlerde veya günlerde veya yarın daha geniş bir açıklamanın olması bekleniyor. Zira şu anda, şu saatlerde, siz bu yayını izlediğiniz saatlerde birçok alanda, Metina bölgesinin birçok alanına yönelik hem havadan hem de top saldırıları devam ediyor. Şimdi bu operasyon uzun zamandır zaten konuşuluyordu, biliniyordu. Türk ordusu bu operasyon için hem askeri hazırlıklar yapmıştı hem de diplomatik hazırlıklar yapmıştı. Hatırlarsanız Mart ayında Türkiye'nin önde gelenleri Dışişleri Bakanı, İstihbarat Başkanı, Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı Irak'a peş peşe ziyaretlerde bulundular, görüşmeler yaptılar, çeşitli anlaşmalar yaptılar. Tabii bu görüşmeler sadece Bağdat'ta değil, Erbil'e de yapıldı ve orada da var olan bazı anlaşmalar güncellendi. Yeni bir plan yapıldı ve Türk ordusunun Metina Zap bölgesi arasındaki bazı yerlere yönelik bir saldırı başlatacağı biliniyordu. Biz de daha evvel bazı yayınlarımızda buna değinmiştik. Nitekim Tayyip Erdoğan'ın yarın Bağdat'a ve Erbil'e yapacağı ziyaret öncesine denk getirildi. Ama bu operasyonun başlama tarihi ilginç. Yine 17 Nisan günü, 17 Nisan 2022'de Pençe Kilit ismini verdikleri bir operasyon başlatmışlardı. Aslında bu operasyonun hedefi de tabii ki Zap, Metina ve Avaşin bölgeleriydi ve 3 yıl sonra operasyonu aynı güne denk getirdiler. Nitekim HPG Basın İrtibat Merkezi'nin açıklamasına göre ilk saldırılar 16 Nisan gecesi başlamış ve bugün itibariyle başka bir şekilde, yoğun bir şekilde devam ediyor. Şimdi bu operasyonun amacı nedir? Nereleri kapsıyor? Türkiye bu operasyon kapsamında nasıl bir stratejik uzun vadeli hesap yapıyor ve bu bağlamda Irak'a ve Irak Federal Kürdistan Bölgesi yönetimine, yani KDP ve Barzani ailesine nasıl bir görev verilmek isteniyor veya bu operasyonda onlar nasıl bir misyon üstlenebilir, buna bakacağız. Şimdi öncelikle HPG Basın İrtibat Merkezi'nin açıklamasındaki birkaç çarpıcı bilgiyi, vurguyu sizinle paylaşmak istiyoruz. HPG Basın İrtibat Merkezi diyor ki, işgalci Türk ordusu 16 Nisan gece saatlerinde Metina bölgesine bağlı Ase, Yekmale, Hrabe Hanke, Şeladize köylerinin bulunduğu alanları kapsayan bir işgal saldırısı başlatmıştır. İşgalci Türk ordusu bu alanlarda farklı bir taktiğe başvurarak bir seferde değil, adım adım ilerleyerek işgal harekatını genişletmek istiyor. Ve devamında işte 17, 18, 19 Nisan gecelerinde Nerelere, hangi mıntıkalara yönelik saldırı yaptığını HPG detaylı bir şekilde yazıyor ve diyor ki aynı zamanda bu alanlar havadan helikopter ve savaş uçakları, karadan ise top ve obuslar ile sürekli olarak bombalanmaktadır. Ayrıntılı bilgiler elde edildikçe halkımız ve kamuoyuyla anlık olarak paylaşılacaktır ki Fırat Haber Ajansı'nda bir görüntü de var. Bir çatışma görüntüsü. Yani karadan giden Türk askerleriyle gerillalar arasındaki bir çatışma görüntüsünü de oradan izleyebilirsiniz. Buradan veremiyoruz çünkü YouTube bunu kabul etmiyor. Şimdi arkadaşlar, operasyonun nasıl bir bölgeye yapıldığına da bakalım. Operasyonun kapsamı kabaca şu bölgelere yöneliktir. Yani Metina'yı görüyorsunuz yukarıda. Zap şu kırmızı halka içerisinde kabaca Tepe Hakkari ki HPG açıklamasında bugün de var. Ve buralara yönelik daha evvel çok yoğun saldırılar, yani 3 yıldır aslında saldırılar var. Türk ordusu 17 Nisan 2022'de 17 Nisan 2022'de buralara operasyon başlattığında 6 aylık bir zaman dilimi içerisinde Metina, Zap ve bu diğer taraftaki Avaşin bölgesini tümden işgal etmek ve oralara dayanarak daha sonra Gare, daha aşağıdaki Gare bölgesine saldırı yapmak istiyordu. Türk ordusunun amacı burada bu. Yani bu amaç 6 ayda şeyde gerçekleşmedi. 2022'de ve daha evvel, yani bir süredir işte Tayyip Erdoğan'ın ve Milli Savunma Bakanı'nın bu yaz bu işi tamamlayacağız dedikleri olay budur. Buraları tam kontrol altına alamamışlar bazı mıntıkaları ve orada bu yaz buraları tam kontrol altına alarak kendi sınırlarını, yani Türkiye-Irak sınırını 20-25 kilometre daha içeride bu Amedi hattındaki yola kadar genişletmek istiyorlar. Bir tampon bölge yapmak istiyorlar ve daha sonra yapabilirlerse buna dayanarak Gare'ye saldırı yapmayı düşünüyorlar. Türk ordusunun hedefi bu. Dediğim gibi bu Erdoğan'ın Irak'a yapacağı ziyaretin öncesine getirildi. Irak ordusu bu operasyona katılır mı şeklinde sorular soruluyor. Dün Irak Başbakanı da bir açıklama yaptı. Dedi ki bizim böyle bir operasyona katılma onayımız yok. Zaten Irak ordusu istese de bu operasyona katılamaz. Katılacak durumda değil. Orada Irak askerleri yok, şu bu falan. Ama Irak'ı, ki zaten bugün AKP medyası da yazmış, Tayyip Erdoğan yarın Bağdat'ta Irak'la şunu konuşabilir. Irak'ı daha çok Mahmur Şengal hattına yönlendirebilir eğer anlaşma olursa. Niye? Bir önceki yayınımızda bahsetmiştik. Bir kalkınma yolu projesi var ve bu kalkınma yolu projesini dikkat ederseniz şöyle Şöyle bakın. Evet. Basra'dan Bağdat'ta Nasiriye, Hile, Samara, Tikrit, Baycı, Musul, Rabia. Bu Mahmur Şengal hattını kapsıyor ve bu kalkınma yolu olacaksa eğer, finansı sağlanacaksa ve Irak, Türkiye bu konuda anlaşma yaparlarsa ki bir anlaşma var. İşte bu hattın da şey olması için, tırnak içerisinde güvenli olması için Türkiye Irak ordusundan ki Mahmur şurada, yani Erbil ile Musul arasındaki bu yol güzergahının yakınlarında oluyor. Şengal hattı zaten burada. Rabia'dan şeye gitmek istiyor. İşte burada Başika var. Türk ordusu zaten burada var. Ve orada Silopi'nin Ovaköy köyüne, yani Rojava hattında iki yol, biri demir yolu, biri karayolu. Bu yol üzerine bir çalışma yürütülüyor ve Türkiye tamam diyebilir Irak'a, siz Metina'ya, Zap'a falan gelemiyorsunuz. O zaman Mahmur Şengal şeyine, hattına yönelin. Bir de Süleymaniye zaten yani işte Süleymaniye üzerine baskı yapmaları için şey yapın. Yani siz de yoğun çalışın şeklinde Türkiye Irak'tan bir şey yapabilir. Yani Irak ordusunun Metina'da şu anda başlayan operasyona katılmaktan ziyade Türk ordusuna Türkiye ile anlaşma gereği buralara yönelik bazı girişimleri olabilir. Yani onun için önümüzdeki günlerde Mahmur Şengal hattını iyi takip etmek gerekir ve hakeza Süleymaniye'ye yönelik siyasi diplomatik baskılar. Şimdi tabii bir de KDP var. KDP katılabilir mi? KDP aslında zaten bu operasyonun içerisinde ve şu anda daha aktif bir şekilde katılabilir. Çünkü KDP şu anda Irak'ta, Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nde 10 Haziran'da yapılacak seçimlerden dolayı zor durumda. Seçimlerin olmasını istemiyor, ertelenmesini istiyor. Irak Merkezi Hükümeti, Mahkemesi, Yüksek Seçim Kurulu ve Kürdistan Bölgesi'ndeki diğer partiler seçimin olmasını istiyor. KDP seçim olsa, seçime katılsa da katılmasa da hükümetini kaybedeceğini, iktidarını kaybedeceğini görüyor, biliyor. Ayan beyan ortada. KDP bu sebepten dolayı tıpkı AKP gibi bir kaos içerisinde işte seçimleri erteleyecek bir formül peşinde ve Tayyip Erdoğan yarın Bağdat dönüşünde Erbil'e de gidip Barzanilerle görüşecek. Buradan da bir plan yapmak istiyorlar. Yani eğer seçim ertelenirse KDP kısmen amacına ulaşmış olur. Ama seçim ertelenmezse KDP offside'e düşmüş olacak. Buna da bakacağız. Onun için KDP'nin şu anda bu operasyona katılsa bir türlü, katılmaması bir türlü. Yani bir yandan Kürtler arası yani hem kendi toplum, kendi kitlesi içerisinde hem genel anlamda Kürt toplumu içerisinde hem bölgedeki durumdan dolayı hem de Türkiye ile girdiği içinden çıkılamaz ilişkilerden kaynaklı olarak KDP gerçekten zor bir durumdadır. İşte yarın Erdoğan'la nasıl bir şey yapacak, Erdoğan'lara nasıl bir akıl verecek, nasıl bir yol gösterecek, buna bakacağız. Şimdi Tabii ki arkadaşlar Türk ordusunun amacı bu yaz, yani onlar zaten açık açık söylediler. Bu az evvel bahsettiğimiz mıntıkaları, yani bu Gare Metina arasındaki alanları, bölgeleri, tepeleri tümden kontrol altına almak ve bu şeyi, tampon bölgeyi oluşturmak ve daha sonra belki işte Gare'nin bazı yerlerine saldırmak. Yani bu uzun uzun yılları kapsayacak bir proje, öyle hemen kolay değil. Bunu yapabilirler mi? Bu öyle söyledikleri kolay gibi kolay değil. Şimdi 6 ay diye başladıkları 2022'de 3 sene oldu ve 3 sene sonra aynı şeyden, aynı günetten getirerek yeni bir saldırı başlattılar. Öyle olmayacağını ve sanıldığı gibi hemen oralarda bir hakimiyet sağlanmayacağını göreceğiz. Önümüzdeki aylar bu sebepten dolayı, yani şu günden itibaren önümüzdeki aylar, bu yaz mevsimi sonbahara kadar bu bölgedeki savaş hali devam edecek gibi görünüyor. Biz de tabii ki anlık olarak gelişmeleri takip edip bu konudaki bilgi ve yorumları sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. İyi günler.